İstihsal iyidir bu hafta. Daha da iyi olabilirdi ya, damar çok sert.
Vaka oluyor mu?
Evvelki gün acemilerden biri ceryana çarptı. Açık teli tutmuş. Geçen hafta da yukarı ayakta bir göçük olmuştu.
Kontroller nasıl?
Bilhassa Hamdi Bey hep dolaşır.
Kolay gelsin arkadaşlar. Domuz damlarını nakit geçiriyorsunuz bu tarafa.
Yarın beyim.
Çok açıklık.
Damar sağlamdır beyim.
Aa, çatala kullanıyorsunuz. Sarmaya da kullanılır mı oğlum bunlar? Allah Allah! Kayın, meşe, peki çam yok mu?
Çamlar çok kalın geldi bu sefer beyim, ayakta çıkamıyorlar.
Öyle şey olur mu? Evsafa uygun değilse alınmaz. Boşaltın burayı, bütün sarmalar değişecek. Şu direklere bir bakalım.
Ya!
Herhalde yeni mühendis olacak.
Değiştiriler mi acaba direkleri?
Rahmi Bey verir şimdi konu dersini.
Kim teslim alıyor bunları?
Rahmi Bey, Rahmi Gündüz.
Baştan aşağı bozuk direk. Budaklı, ardaklı, iğri ince. Yanmaktan başka bir işe yaramaz bunlar.
Lüzumsuz telaş etmişsiniz Aydın Bey. Biz bu direkleri çok kullandık.
Ben kullandırmam bu direkleri Rahmi Bey.
Pekala. Götürün Aydın Bey'i orman işletmesi, teslim alınan direkleri görsün.
Peki beyim.
Müsaadenizle.
Güle güle. Bir daha madeni izinsiz bırakıp çıkmazsınız tabii.
Zaruri olmadıkça çıkmam efendim.
Alo? Mehmet. Ha, işler nasıl? Peki. Aydın Bey çalışmayı durdurmuş ayakta.
Evet efendim. Başlasınlar mı efendim? Baş üstüne efendim, baş üstüne. Rahmi Bey çalışsınlar diyor. Koş sen haber ver.
Peki efendim. Alo? Mustafa Bakırcı'yı rica ediyorum.
Mustafa Bakırcı veriyor bizim madene direkleri. Ne dalaverici heriftir o bilmezsin. Kaç şikayet oldu bu direkler işinde. Ormandan aldığı iyi direkleri başka tarafa gönderir, bozukları da bize. Bir ara düzeltir gibi yapar, sonra gene bildiğini okur.
Kabahat ona bildiğini okutanlarda.
Buyurun beyim.
Aydın Bey mühendisimiz. Rahmi Bey bize gelen direkleri kontrol etsin diye gönderdi. Mustafa Bey'i göreceğiz.
Hay hay efendim, buyurun.
Ne kafasız, ne laf anlamaz adamlarsınız be! Bu direkler yollanır mı madene? Size demedim mi bunları Çakırlı'ya, fırınlara göndereceksiniz diye? İndirin aşağı!
Mustafa Bakırcı.
Vicdansız herifler! Allah'tan korkmazlar! Yerin altında millet canla oynuyor be! Yıkın yıkın bu direkleri! Çakırlı'nın kamyonları gelir alır. Hayrola beyim?
Bey mühendismiş, madenden sizinle konuşmaya gelmiş.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk.
Bir emriniz mi vardı?
Bu vicdansızlık nasıl yapılıyor diye bakmaya gelmiştik.
Görüyorsunuz halimizi. Bir sürü kafasız. Bir an ayrıldım mı yanlarından her türlü sersemliği yaparlar. Geçen de orman idaresiyle de başımı derde sokuyorlardı az kalsın.
Başınızın derde girmesini istemiyorsanız, bozuk direk göndermeyin bizim madene.
Merak etmeyin efendim.
Yürü gidelim.
Güle güle beyefendi. Yükle kamyonu doğru madene gönder bu direkleri.
Sonra?
Orası iyilik sağlık Şerafettin Bey.
Demek mühendis bey tüm memleketi değiştirecekmiş. <laughs> Sen ne diyorsun gazeteci bey? <laughs>
Ben ne diyeyim Şeref Bey amca, madencilikten anlamam. Siyaset konuşmak da haddimiz değil yanınızda. Aydın iyi çocuktur. Mektepteyken de iddiacıydı biraz.
İddiacılık hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Rahmi Bey de çok söylemiş ama illaki burnunun doğrusuna gidecek seninki. <laughs>
Geçsin bakalım.